Kardeşim sen ahlak zabıtası mısın? Sana ne? Ya gerçekten aşık mı oldunuz birbirinize? Bir anlatır mısınız? Hakikaten merak ediyorum.
Evet.
Benim cinlerim tepeme çıktı çıkacak.
Tamam.
Daha çıkmadı.
Tamam.
Ben kalbimin doğrusunda gitmeye çalışıyorum. Ne söylerseniz söyleyin, ne yaparsanız yapın. Ben bu yoldan da dönmeyeceğim. Kaç saattir de konuşmuşuz ha, ben farkında bile değilim.
Dedikoduya karşı zaafım var. Beni tutuyorsunuz ya.
3 saat, 4 saat ne olacak ya? Öldü mü? Ölen var mı?
Artık ona sabret, buna sabret. Vallahi bir gün orta yerinden çatlayacağım ya. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var. Tam dayaklık tipler bunlar ya. Sinirlendikçe böyle kim aklıma geldi hemen patlattım.
Ezmiş ediyormuş.
Sinirlendiğime patlattım.
İpek Hanım siz yani anlayamıyorum neden hep böyle bir ders verir tonda konuşuyorsunuz benimle sürekli?
Sen gel yap. Gel. Sen yap bir de. Sen evinde oturuyorsun. Ondan sonra hiçbir şey yapmayan insanlar yapanları eleştiriyor. Sen gel yap.
Hatasız kul olmaz. Hatamla sev beni.
Ada en baştan aşk olsun ya.
Efendim, Döper. Kupalarını göster.
<laughs> Ne poker. Ne? Ha, burada adam ağlıyor. Sen de ağlama be. Dik dur diyorum sana. Sabahın 5.30'u da yani. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Brad Pitt gelse kalkmam ben 5.30'da. Ne kalkacağım ben sabah 5.30'u ya. Benzemez kimse sana eserinin size çok yakışacağını söylemek istiyorum sevgiler.